Evet arkadaşlar, bugün Rize'de pek bilinmeyen, aslında bir nevi birkaç kişiyle beraber keşfetmiş olduğumuz bir şelale, şelaleyi görüntüleyeceğiz. Ceyhun var arkadaşım, ona da anlatacağım. İlk kez o da gidecek buraya. E, keşif yapacağız bir nevi. Beraber bütün başımızdan geçen olayları görüntülemeyi düşünüyorum. Görüşürüz diyeyim. Ceyhun'u almaya geldim. Şurada bir yerde bekliyor ama bakalım.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Oo, hoş geldin. <laughs> Ne?
Ne haber abi?
İyi valla.
<laughs> İyisin.
Nasıl gidiyor? <laughs> Ee, seni de iyi gördüm.
İyi gördüm seni abi.
Nasıl gidiyor?
Biz devam da.
Devam değil mi? Hadi bakalım bir keşif yapalım.
Keşif yapalım abi de bir bir arkadaşa sordum.
<laughs> Ha.
Orası hakkında dedi ki o bayağı dedi yukarıda.
Hmm.
Orayı dedi bulabilecek misiniz falan dedi. O da biliyormuş onu oralı.
Ha.
Ben dedim Murat abi demişse tamamdır yani orası cepte.
E, orada sıkıntı yok. Biz buluruz orayı da. Onlar da onların tam dibine gitmemiştir. Biraz e, bulunması zor bir yer. Rize'ye yakın ama.
Abi zaten bulunsaydı şu an herkes orayı paylaşırdı.
<laughs> Aynen öyle. İşte biz de güzel çekelim de bakalım ne olur. Bir de.
Çit, çit indirmek lazım.
Evet. Evet. Ya işte Rize'ye çok yakın yani. Rize merkeze yirmi kilometre. Salarha Vadisi.
Yani kimsenin de bilmemesi çok ilginç. Demek ki çok sarp bir yerde.
Yo ya evet evet yani zaten gizli yer falan diyorlar. İşte buradan Çaykent'ten işte şeye doğru gidiyorsun. E, Karasu'ya doğru. Bugün işte çekeceğiz bakalım. Sen de beğeneceksin mi?
Yani iş, İnşallah yağmura yakalanmayız.
Ha ya inşallah yağmura yakalanmayız. Dron yoksa uçuramayız, kötü olur. Bayağı Toki bayağı bir yaptı ya.
Çok iyi güzel yaptı.
Bu doğalgazın gelmesi de iyi oldu. Bu vadi aslında çok güzel bir vadi, fazla bilinmiyor Salarha Vadisi. Evet, keşifimize devam ediyoruz. Ceyhuncuğum, buralar biraz ayı yeri tabii. Her an ayı da çıkabilir.
Abi o, o, o iş senin işin.
Şansımıza.
Ayıdan kurtulma teknikleri sende.
<laughs> Ya ayıdan kurtulma tekniği.
Ya te- senin senin tecrüben var o konuda. Benim tecrübem yok. Ben arabanın altına girerim abi. <laughs>
<laughs> Arabayı kaldırabilir.
Vay.
İnşallah bu sis şelalenin etrafında yoktur.
Biraz ileride. Ha, o tarafa doğru.
Olursa görüntü bozuk yani.
Aynen. Şimdi bayağı bir sis. Yol o kadar kötü değil de. Şey geç.
Dik dik abi dik.
Şuralarda bu, bu yolu yeni yaptılar biliyor musun? Kardan sonra da pek kimse gitmemiş burada. Oo. Şurada şöyle şöyle şöyle. Daha gideyim mi?
Az daha git abi, az daha. Az daha git, az daha git. Hop hop. Tamam tamam tamam. Dön abi. Dön dön dön. Altı uçurum. Sakat atmayalım abi, ileri gitme.
Gireyim de.
Git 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 git. Git az daha git. Gel abi gel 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 gel. Tamam tamam hop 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 hop. Abi orası kaydı mı var ya direkt aşağı. Aman aman. Altı yumuşak. Gel abi gel gel. Sıkıntılı yer ya. Çok sıkıntılı yer.
Ne kadar gideyim ileri?
Abi git git ben söyleyeceğim sana. Git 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 git. Git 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 git. Yer var yer var. Tamam geri dön, orası battı biraz.
Aman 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 kaydı araba. Abi şimdi alır rahat.
O şimdi dönmüyor, tam dönmüyor ya onun için.
Evet.
Evet. Şimdi arabayı bıraktık. Yol buraya kadar çıkıyor. Islak arabaya döndürdük çünkü yol inanılmaz bozuk. Buralar akmış. Evet, biz de Ceyhun'la beraber böyle gidiyoruz. Komşular ayıların çok olduğunu söylediler. Biz de ayı seven <laughs> insanlarız.
Gençler olarak. <laughs> Ayı seven. Abi sen ayıyı kalbine gömmüşsün.
<laughs> Değil mi?
Arabaya bile ayı resmi var. Arabanın kaportaları hep ayı resmi.
<laughs> Bak buralar akmış yani. Allah'tan kuru, çamur değil.
Ya buradan araba gitmez ya.
Tabii tabii. Buranın işte yapılması lazım böyle. Baksana ama doğa çok güzel ya.
Doğa efsane.
Evet. Hava sisli, şelaleyi keşfe çıktık ama bu tabii şartlar biraz sıkıntılı. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Evet, buralar hep akmış böyle ya. Şuraya geçseydik buradan geçemeyecektik.
Oo, yol gitmiş.
Baksana. Ama tam tam böyle fotoğrafik yerler. Ya işte hava kötü.
Hava abi zaten sürpriz değil hava. Güneşli olsa sürpriz olurdu.
<laughs> Değil mi?
Ama şey, şelalenin etrafının sisli yağmur olmaması gerek.
Evet. Kesin. Tam böyle burası zaten insan olmadığı için ayılar buralar zaten ayı bölgesi burası tam. Yani.
Abi her taraf ayı boku zaten. <laughs> Girdiğimizden beri.
<laughs>
Yani korkmak için bir sebep.
Buranın insanlar da gelmiyorlar buraya.
Bilmiyorum ya.
Yol kapalı ve sis, yağmur bizi geri dönüşe zorladı. Uçurum. Evet, Ceyhun'la beraber. Garanti yoktur. Bu gezi tabii daha sonra yapacağımız keşif için ön ön bir bilgi oldu dolayısıyla. Lakin on ikiden vuracağız.
Arkası gel.